Süleyman Soylu'nun yüzünü kızartacak görüntü ortaya çıktı. Soylu'nun sözlerine tepkiler dinmiyor. Sosyal medyada Soylu'nun eski konuşmaları paylaşılıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik, "Sen bittin" sözleri sosyal medyada tekrar gündem oldu. Bakan Soylu, CHP'li Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi'nin görevden alınmasından sonra başlayan tartışmada, Kılıçdaroğlu'na yönelik, "Bu siyasi düzenbaz dün ak dediğine ertesi gün kara diyen zat. 2 haftadır eline tutuşturulmuş paçavralarla şov yapmaktadır," demişti. Soylu'nun bu sözlerine tepkiler dinmiyor. Sosyal medyada Soylu'nun eski konuşmaları paylaşılıyor. O konuşmalarından birinde Süleyman Soylu, yıllar önce TV8'de Erkan Tan'ın sunduğu programda, genel başkanı olduğu Demokrat Parti'nin AKP'nin oylarını böldüğü eleştirilerine, "Aç tavuk kendini darı ambarında görürmüş" diye eleştiriyor. Ancak Soylu, programdaki daha sert sözlerini de, yolsuzluk eleştirilerini dile getirirken söylüyor. O sözlerinde Süleyman Soylu, AKP iktidarını, bu iktidarda şeffaflık yok, Türkiye'nin en yolsuzluğa bulaşmış iktidarlarından bir tanesi, belediyelerde yolsuzluk, bakanlıklarda yolsuzluk, kamu kuruluşlarında yolsuzluk ifadelerini kullanıyor.